Süper Lig'de Galatasaray Trabzonspor maçı öncesi sizlerle F TV ekranlarında buluştuğum Maça Doğru programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sponsorlarımız Hankook Lastikleri, Anabayi Ferhat Göze'ye, Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü sahibi Özdemir Bozatlıoğlu'na ve Titiz Garaj Oto Yıkama Metehan ve Yavuz Küçükay'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz sevgili takipçilerim. Ve Galatasaray Trabzonspor Ali Sami Yen kompleksinde Rams Park'ta 1 Kasım tarihinde kozlarını paylaşacaklar. Ben de sizlere detaylı bilgiler sunmak istiyorum bu programda ve genel bakışla programa giriş yapıyorum. İki takım arasında bugüne kadar 138 maç oynandı. Galatasaray 61, Trabzonspor 45 kez sahadan galibiyetle ayrıldı. 32 maçta ise beraberlik vardı. Galatasaray bu karşılaşmalarda 185, Trabzonspor ise 151 gol attı. Süper Lig'e baktığımızda 104 karşılaşma oynadılar. Galatasaray 47 kez sahadan galibiyetle ayrılırken Trabzonspor 32 kez kazandı. 25 maç beraberlikle sonuçlandı. Galatasaray 142 gol, Trabzonspor ise 119 gol kaydetti bu karşılaşmalarda. Ve bu seneye geliyoruz. Ligde Galatasaray şu ana kadar 25 gol attı. Maç başına 2.5 ortalaması var. Önemli bir rakam. Kalesinde ise 5 gol gördü. Topla oynama oranı %62.3. Trabzonspor'a geldiğimizde 17 gol attı. Maç başına 1.7 ortalama tutturdu. 7 gol yedi. Topla oynama oranı Galatasaray'dan düşük 50.2. Ve son 5 maçları Galatasaray Liverpool 1-0, Beşiktaş 1-1, Başakşehir'i 2-1 ile geçti. Bodo Glimt 3-1 ile geçildi ve Göztepe karşısında yine aynı skor alındı. 10 gol attı, 4 gol yedi. Trabzonspor'a geldiğimizde Gaziantep Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kaldı. Fatih Karagümrük'ü 4-3 yendi deplasmanda, Kayseri'yi 4-0'la geçti. Rizespor deplasmanından 2-1'lik galibiyette döndü ve son oynadığı karşılaşmada Eyüpspor'u 2-0 yendi. 13 gol atılırken kalesinde 6 gol gördü. İlk karşılaşmalarda 1-1 giden Trabzonspor daha sonra açıldı sevgili takipçilerim ve 4 karşılaşmadan bu yana da kazanan bir takım hüviyetindeler. En farklı galibiyetler 26 Mayıs 2001 tarihinde 4-0 Galatasaray kazanmış. 1 Eylül 2018 aynı skor ama bu kez kazanan Trabzonspor olmuş ve 21 Ocak 2004 yılında Galatasaray 5-1 kazanmış. Son oynanan müsabaka ise 14 Mayıs 2025. O maçı da 3-0 alan taraf sevgili takipçilerim Galatasaray olmuş. Ve Gollere bir bakacağız. Ardından istatistik, asistler, kartlar, yani asist ve kart durumunda istatistikler bize neleri gösteriyor, ona bir bakacağız. Daha sonra da karşılaşmanın hakemine doğru gidiş yapacağız, maça doğru programında sevgili takipçilerim. Ve bu programa katkıda bulunan Çelebi Mobilya, Fatih Çelebi'ye, Recep Çelebi'ye çok teşekkür ediyoruz. Arina Lezzet Durağı'na sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Ve MB Rentekar Ömer Tekbaş'ı da asla unutmuyoruz. Devam ediyor programımız. Goller çok inceledim. Şimdi çok dikkatli bir şekilde benim programımı takip eden, izleyen bir kitle var. Yani onlar gerçekten de milim milim takip ediyorlar. Bakın Galatasaray 25 gol ama her yeri araştırdım. Sizden ricam o bir golü kim attı? Bulamadım bir türlü. 24 golde kaldım. Bunu da açık yüreklilikle programım içinde söylüyorum. Çünkü içimiz dışımız bir, herkes bilsin istiyorum. 6 gol çok eleştirilen, bu yıl olmaz denilen Icardi'den gelmiş. 6 gol kaydetmiş. Barış Alper, Eren Elmalı, Leroy Sané ve Osimhen. Osimhen biliyorsunuz bazı karşılaşmalarda sakat olduğu için oynayamamıştı. Ve bu 4 oyuncunun 3'er golü var. Yunus Akgün 2 kez fileleri havalandırmış. Torreira, İlkay Gündoğan, Sara ve Sanchez. Şimdi toplamına baktığımızda 6 oradan 9, 12, 15, 18, 20, 24 çıkıyor. Artık yine sizler de bir bakın, mesaj olarak gönderebilirsiniz bana. Ve Trabzonspor'a geldiğimizde filelere havalandıran 7 kez hem de tozunu alan bir isim var. Transferde zaman zaman tartışılmıştı. Acaba başka kulüp alacak mı elimizden diye. Ama Trabzonspor kendisine güvendi, inandı ve o da gerçekten de oynamış olduğu futbolla ve atmış olduğu gollerle kendini de ispatladı. Onuachu'dan söz ediyorum, 7 gol. Augusto, o da 5 gol kaydetti. Ve Savic, Zubkov, Okay Yokuşlu, Sikan, Ulay, onlar da birer gol kaydeden isimler, toplamda 17 gol. Ve geliyorum şimdi asist olayına. Yunus, Şalay, Sara, Barış Alper iki kez, İlkay Sane, Ahmet Kutucu, Abdülkerim Bardakçı ve İtalya'ya transfer olan Zaniolo birer asist yapmış oyuncular. Kart konusuna gelecek olursam Bir kırmızı kart Sanchez, 4 sarı Sanchez, Torreira 3, Abdülkerim ve Günay 2, Lemina, Kaan, Şalay, Osimhen, Eren ve Sara birer sarı kart görmüş durumdalar. Trabzonspor'a geldiğimizde Folcarelli, Fransız oyuncu, 3 asist yapmış. Pina, Ulay 2, kaleci Onana, Mustafa, Zubkov, Savic ve Onuachu da birer. Geliyoruz şimdi kart olayına. Okay bildiğiniz gibi Fenerbahçe maçında kızarmıştı. Okay'ın kırmızı kartı. Savic, Onuachu bunlar üçer sarı karttalar, yani sınırdalar. Eğer Galatasaray maçında sarı kart görürlerse bir sonraki maçta cezalı olacaklar, oynayamayacaklar. Mustafa Folcarelli 2 ve devam edelim. Sikan, Okay, Muçi, Pina, Batahov birer sarı karttalar. Geliyoruz şimdi sevgili izleyenler maça doğru programında karşılaşmanın hakemine. Çok tartışılıyor Cihan Aydın Bursa bölgesi hakemlerinden ve Futbol Federasyonu nasıl böyle bir karar alınır deniyor maç öncesinde. Şu anda kulislerde konuşulan bu. Ve Cihan Aydın'ın yardımcıları Deniz Caner Özaral, Mustafa Savranlar, dördüncü hakem Adnan Deniz Kayatepe sevgili takipçilerim. Şimdi Bursa bölgesi hakemi Cihan Aydın'ın son 10 karşılaşmasına şöyle bir göz atalım. Trabzonspor Galatasaray 3-0 kazanan Galatasaray. Antalya Gaziantep Futbol Kulübü 0-0. Muş Spor Nevşehir Sağlık Bal karşılaşması 2-0 Muş kazanmış. Bodrum Beşiktaş 4-0 kazanan Beşiktaş. Kasımpaşa Trabzon, Trabzon 1-0 kazanıyor. Antalya 1 Fatih Karagümrük 2. Fenerbahçe Alanya maçı 2-2 bitiyor. Göztepe 1 Başakşehir 0, Eyüp Kasımpaşa 2-0 Eyüp kazanıyor ve son yönettiği karşılaşmada Karadeniz derbisinde Samsunspor Çaykur Rize maçı da 1-1 sona eriyor. 3 kez ev sahibi kazanmış, 4 defa deplasman takımı ve 3 kez de maç beraberlikle sonuçlanmış Cihan Aydın'ın yönettiği karşılaşmalarda sevgili takipçilerim. Evet, maça doğru programında bir hayli bilgiyi sizlere aktardım, sundum. İki takıma da FTV aracılığıyla başarı dileklerimizi buradan gönderiyoruz. Ve Rams Park'ta 1 Kasım'da saat 20'de başlayacak maç için iki tarafta Bekleyiş içinde. Bu arada Galatasaray'da Sanchez kırmızı kartla oynayamayacak. Singo sakat oynayamayacak. Torreira geri döndü. Büyük bir ihtimalle ilk 11'de yer alacak. Eyüp karşılaşmasında kadrodan çıkartılan Okay Yokuşlu Trabzonspor'da Fatih Tekke maça yetiştirin diyor Okay Yokuşlu'yu. Çünkü benim için orta alanda çok önemli bir oyuncu diyor ve bakalım Okay 1 Kasım'da saat 20'de başlayacak müsabakaya yetişebilecek mi? Sevgili takipçilerim, FTV'yi izlediniz. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Programlarımıza destek veriyorsunuz. Sağ olun, var olun. İzleyerek, takip ederek, abone olarak, beğeni yaparak onun için hepinize yürek dolusu teşekkürlerimi sunuyorum. Bir başka programda tekrar buluşacağız.